Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa, pardon, Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcunda neler var, nasıl mesajlar alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Balık burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi kılıç ası, değnek altılısı ve joker kartı hayatınızda yepyeni bir başlangıç olacak. Kılıç ası der ki yeni başlangıçlar yapacaksın ve joker kartı da bunu destekliyor. Kendiniz, kendi işiniz, kendi gücünüz olacak ve öyle bir şeyler başaracaksınız ki arkadaşlar bakın itibarınız artacak. Parmakla gösterilen biri olacaksınız ve diyeceksiniz ki ben yaptım, ben başardım. Ben yaptım, ben başardım diyeceksiniz. Burada çok büyük bir başarıdan bahsediliyor arkadaşlar. Kılıç asında da yepyeni bir başlangıç ve pasından kirinden arın ve yepyeni bir başlangıç yap der. Burada da Joker kartıyla da zaten sıfırdan yeni başlangıç, kılıç asıyla da yeni başlangıç, başarı, itibar, şans, ün, tanınma ne derseniz bakın çok şey kapsıyor. Buraya kim yansıdıysa bu balık burcu için çok güzel bir açılım oldu. Umarım çoğunuza e, uyar, uyumlanırsınız. Evet, uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edin. Aşıklar kartı, Kupa Kraliçesi ve Tılsım ikilisi. Aşıklar kartı aşkı anlatır arkadaşlar. Bazen de seçim yapmayı anlatır. Bakın burada da tılsım ikilisi var. Burada da yine seçim yapmak var. Fakat iki işi bir anda yönetmek veya o da olsun bu da olsun diyen biri arkadaşlar. Ve tam ortada da bir kupa kraliçesi var arkadaşlar. Ee, şöyle bir durum var. Kupa kraliçesi koşulsuz sevdiği için ve önünde de bir aşıklar kartı olduğu için söylüyorum. Ben ona aşıktım ama onun kafası çok gel gitti. Onun kafası aşka değil, hep maddiyata, hep paraya çalışıyor. Burada biraz içinize kapanmışsınız ama hala kalbinizde bu kişi arkadaşlar. Çünkü sevmişsiniz. Evet.
Azize, Tılsım Kraliçesi ve İmparatoriçe. Şimdi ya anne duası alıyorsunuz ya da anne tarafından, bakın anne tarafından birilerinin size arka vermesi, özellikle maddi olarak güç vermesi e, sizi güce getirecek ve çok güçleneceksiniz. Sadece bu değil, itibarınız da artacak. Çok hayranlık uyandıran bir işiniz olacak. Ya çok sağlam bir işe gireceksiniz ya da var olan işinizde çok güzel ilerleyeceksiniz. Bir iş yerinde çalışıyorsanız burada bir terfi var ya da sizin kendinize ait bir işiniz varsa bu bir sosyal medya işi de olabilir. Burada gerçekten güzel kazançlar elde etmek var burada arkadaşlar. Hayranlık uyandıracak bir durumdan bahsediyorum. Çok böyle itibarınız artacak. Herkes size böyle gıptayla bakacak arkadaşlar. Bu var ya, bu şunu yaptı, işte şurada çalışıyor, işte şunu başardı. Burada böyle bir durum var. Arkanızdan böyle çok güzel övgüyle bahsedilecek. Burada da yıldız kartı, tılsım dokuzlusu ve araba kartı var arkadaşlar. Şimdi yıldız kartında şans, bolluk, bereketten bahsedilir. Burada bolluğunuz, bereketiniz artacak ve diyorsunuz ki kontrol bende olduğu sürece, ben kendimi bildiğim sürece bu bolluk, bu bereket her zaman devam edecek arkadaşlar. Diğer bir olayda eğer bir yola çıkmak, bakın bu bir yol, bu şehirler arası bir yol veya ülkeler arası bir yolda olabilir ama şansınız yaver gidecek ve siz bu yola çıkacaksınız. Orada da bolluğunuz, bereketiniz artacak. Şans sizden yana. Şansınızın çok iyi döndüğü bir zamana girmişsiniz. Umarım bu da birçok kişiye uymuştur arkadaşlar. Çok sevinirim uyumlanırsa. Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Kupa Kralı, Kupa Altılısı ve Tılsım Üçlüsü. Şimdi ben seni çok özledim. Çok özledim. Seni görmek istiyorum.
Benim bir iş hayatım vardı, benim bir ortaklığım vardı. İşte bu sebepten ben sana bir türlü yaklaşamadım veya ben bu sebepten gittim. Ama nerede olursam olayım aklım hep sende kaldı. Çünkü kupa kralı oturduğu yerden sever, hareketsizdir maalesef. Ama sever ve ben seni çok özledim, bir göresim var diyor arkadaşlar. Bir anda karşınıza çıkabilir, sizinle iletişim kurabilir. Böyle de bir durum var. Çok aklına takılmışsınız. Hep kendimi işe, güce, kariyere verdim. Ee, bir de baktım ki zaman öyle bir gelmiş gitmiş ki. İş bitmez arkadaşlar, iş bitmez. Ama geriye dönüp baktığında da yaşaması gereken bir aşkı yaşamamış, geride bırakmış, geçmişten biri. Hep kendini işine, gücüne, kariyerine vermiş olan bu kişi diyor ki ben seni çok özledim. Çok özledim. Yani sizi görmek istiyor, sizinle konuşmak istiyor. Bu kadar çok işkolik olmaya gerek yoktu diyor arkadaşlar. Burada da tılsım altılısı, tılsım onlusu ve kılıç şövalyesi var. Şimdi kılıç şövalyesinde bakın bir laf, bir söz duymuş olabilirsiniz. Bu aile kazancı, aile maddiyatı ya da aile mirası da diyebiliriz. Burada maddiyatla alakalı bir durum var ve sözlü olarak birbirine kavga eden, gürültü eden kişiler var. Çünkü burada bir paylaşım var. Alma verme dengesinin sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Aile maddiyatı, aile mirasıyla ilgili bir paylaşımdan bahsediyorum ve kişi diyor ki ben hak edişimi istiyorum. Bunun için de biraz bağırıyorsunuz arkadaşlar. Hani ne eksik ne fazla. Ben sadece hak ettiğimi istiyorum diyorsunuz. Şuraya bir kart seçelim. Evet arkadaşlar. Burada da bakın kılıç kraliçesi çıktı. Bir dişille tartışıyor olabilirsiniz. Burada gerçekten bir dişil ve bir er, erilin maddiyatla, paylaşımla alakalı bir durumu var. Ve burada dişil kılıcını çekmiş. Bu iş ancak adaletli süreçlerle halledilir. Çünkü ben de adalet istiyorum diyor. Ve burada hem kılıç şövalyesi hem de kılıç kraliçesi e, adaletli bir yolla bu durumu hallet, halletmek zorunda kalacak arkadaşlar. Ama bu bir para, mal paylaşımı olma ihtimali yüksek. Evet, eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Ee, videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.